Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine Dudu'yla beraberiz. Nasıl da mutlu. Tuvaletin mi var Dudu? Hemen seni götürürüm ben şimdi, bekle sen. Dur. E tamam, çok pis, buraları temizlemeyelim mi? Bak yeni yemekler yapacağız bugün beraber. Tamam gel hadi çişe gidelim gel. Aa Dudu beni şaşırttın, bugün çamaşırların yok. Çünkü daha makineden çıkartmamışsın, ondan yok. Ben de sevindim. Çöp çıktı buradan. Dolabın içine çöp mü sakladın Dudu? yirmi dört seviye olmuşuz. Koklama çöpü pis pis. Gel ellerini yıkayalım. Köpürt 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 köpürt. Biraz da sıcak açalım. Tamam, temiz oldu. <laughs> Biraz da seni tarayalım mı Dudu? Ama fazla tüyün dökülsün. Tamam, yemek istiyor. Tamam tamam. Dolapta hiç yemeğin yok. Önce biraz yemek yapalım mı seninle beraber? Bir tane krep yapalım mı? Unu döktük. Şimdi yumurtaları kıracağız içine. Bir yumurta, iki yumurta. Sütü de dökeceğiz. Karıştıracağız. Etrafa birazcık sıçradı. Ocağın altını yakalım. Tavaya birazcık krep dökelim. Piştiği zaman çevireceğiz. Ay fazla mı pişti ne? Galiba fazla pişti. Neyse bir şey olmaz, Dudu böyle de yer. Bir tane daha. Tamam.
Evet, içine şimdi biraz çikolata sürelim. Biraz da meyve koyalım. Daha fazla çikolata koymayacağım çünkü zaten bir sürü çikolata koydum. Biraz da krem şanti. Bzzzt. Kıvıralım, yiyelim. Oh, afiyet olsun. Ama bu yemek yetmez Dudi. O yüzden alışveriş de yapmamız lazım. Hmm. Ne kadar çok yemek çeşidi var. Bir tane büyük bir tabak salata alalım. Böyle harika bir meyve suyu alalım. Yumurta alalım. Bir de tereyağlı ekmek alalım. Önce tereyağlı ekmeğimizi yiyip yumurtamızı yiyelim. Sonra meyve suyunu içip salatamızı yiyelim. Afiyet olsun. Ama üstün başın çok pis. Gel. Gel gidiyoruz. Hadi bakalım. Gel gel gel. Nerede o bizim spa evimiz? Bulamıyorum ki. Merhaba. Ay şu mantarı toplayayım da öyle devam edeyim. Aa, orayı bulamadım arkadaşlar.
Mhm.
Deniz kabuğunu da toplayayım.
Mhm.
Spor salonu, okul, müzik, sanat galerisi, banka, iksirler, butik, club, market, hastane.
No.
Heh, spa buldum. Hmm. Önce şuraya bir girelim mi? Oh! Şu etrafı da ışıklandıralım biraz.
Mhm.
İşte bütün mumları yaktık. Al bakalım sana renkli renkli oyuncaklar. Oh! Köpük doldu banyomuzda. Gerçekten çok güzel. Ateş böcekleri de uçuyor. Çayın da altını yakalım, hazır olsun. Suyu da dökelim başından aşağıya.
Çok güzel, çok. Biraz daha su açalım. Lotus çiçekli çayımız da hazır. Al bakalım. Afiyet olsun. Bir tane de şu sabundan atalım içine. Ya harika köpükler yapıyor. Çok beğendim ya. Dudu nasıl da rahatladın. Bu sana çok iyi geldi. Oyna hadi oyna. Mutlu ol. Bir tane daha çay yapacağım. Çiçek nasıl açılıyor içinde iyice bakın. Şu an hazır. Al Dudu al. Afiyet olsun. Sen bunu hak ettin. Hadi bu kadar yeter, gel. <laughs> Çıkmak da istemiyor. Ay, bir tane daha dökeyim üstüne su. Oh, rahatladı. Bir de şu. Ay bunun rengi çok güzelmiş. Hadi Dudu yeter, çık artık. Çıkmayacak gerçekten ya. Çıkmak istiyoruz evet. Ee, şuna bir tane vurmak istedim. Tütsü de yakalım. Şurada meyve yapalım ya, meyve suyu. Milkshake hatta. Kivi ve muzu ben çok seviyorum. Bir de çilek. Birleştirelim. Harika bir içecek yaptım Dudu'ya. Oo. Hmm, birazcık şeker. Şöyle krem şanti üstüne, üstüne şeker koyacağım. Biraz da bu şekerlerden. Pipet ve şemsiye. Harika oldu. Bir tane çilek koysak mı şöyle? Aman çilek diyorum, kiraz. Al bakalım Duducuğum. Ya keşke bardağıyla beraber yemeseydin. Neyse hadi afiyet olsun. Buraya da girelim mi? Oh sauna. Otur bakalım biraz şurada. He. Şöyle harika biraz kokular.
Daha da ferahlatıcı olur böylece. Gel kirlerini de çıksın şöyle bir güzel. Arkadaşına da yaptım. Bununla da fazla terini de silelim şöyle Dudu'nun ve arkadaşına da yardımcı oldum. Biraz da bu kokudan dökelim içine. İyice ferahlayın. Şöyle buharı artsın bir güzel. Oo, iyice terleyip rahatlamışlardır arkadaşlar. Bakın nasıl terledi. Gerçekten rahatlamıştır. Dudu rahatladın mı? Bence rahatladın Duducuğum. Merhaba. Hadi artık gezimize çıkalım mı? Oyunlar oynamadık hiç. Ne oldu? Uykusu gelmiş. Tamam. Birazcık uyu, sonra oyun oynarız. Işığı kapatalım. Ne rüya görüyor acaba? Yat yat, kalkma. Acaba ne rüya görüyor? Galiba rüya görmüyor. Yo, görüyor bakın. Yüzünün şekli değişti. Onu yakaladıklarını görüyor ya. Ah Duducuma, kaç kaç. Arkadaşlar, sokak kedilerinin ve sokak köpeklerinin hayatları çok zor. Lütfen onlara yardımcı olalım. Onlara evimizde kalan yemeklerden de verebiliriz. Susayanlara su koyabiliriz. Birazcık bitti uykusu, yeter, kalk hadi. İşimiz var, oyunlar oynayacağız. Hadi. Hayır, esnemek yok. Kuş bile mutsuz oldu. Bak böyle hareketler yapma. Bugün oyun oynama günümüz. Ne yapalım? Ne oynayalım bugün? Şu böcekli oyunu oynayalım. Ama hala çok yorgunmuş. Tamam, iksir içeriz biz de. Bak geliyor böcekler. Bu oyun biraz zor arkadaşlar. Çünkü birazdan saldırmaya başlayacak böcekler. Onlar saldırdığı zaman da çok zor olacak bizim donatımızı korumamız.
Bizim yiyeceğimizi yemeye çalışıyorlar. Şimdiki böcekler yavaş. Birazdan hızlıları gelecek. Karıncalar var. Onlar çok hızlı hızlı geliyorlar. Onlara yetişmek o kadar zor ki. Bak şu mavi böcekler de zor gidiyorlar bak. Kaç kere basmam gerekiyor? Ne kadar çok böcek var. Hepiniz bir gelmeyin, yavaş yavaş gelin. Böyle biraz korkunç oluyorsunuz. Gerçekten böyle biraz korkunç oluyorsunuz. Tamam. Seviye, seviye altı olmuşuz. Mavileri hemen yok etmemiz lazım. Çünkü maviler beni yoruyorlar. Birkaç kere basmam gerekiyor. Gittikçe de arttıkları için daha hızlı olmam gerekiyor. Bak karıncalar geldi. Bu karıncaların kırmızıları var. Onlar daha hızlı. Bak şimdi az geldiler. Birazdan daha çok gelecek karıncalar. Sonra büyük böcekler gelecek. Yeşil yeşil. Seviye sekizdeyiz. Of. Ya lütfen gider misiniz yemeğimden ya? Bak bak kırmızılar ne kadar hızlı. Şimdi daha çok böcek gelecek. on seviye olduk. Ya şu yeşil böcekler de o kadar zorlar ki. Ya bir ısırık almışlar benim yemeğimden. Ne ara ısırdınız orayı? Şimdi hepsini yiyecekler değil mi? Ben yetişemeyeceğim çünkü çok fazlalar artık. Gittikçe de artıyorlar. Bitmiyor, ordu gibi geliyorlar. Bak geldi işte, bak ısırdı orayı bak. Eyvah eyvah. Isıramamış mı? Isıramamış. Yetişmişim ben. Of karıncalara bak, çok hızlılar.
Yetişmek kolay değil arkadaşlar. Şu böcekler de artık gittikçe büyüdüğü için çok zorlar artık. Karıncaların hızına bakın, koşa koşa geliyorlar resmen. Koşa koşa gelmeyin. Gidin kendinize başka yemekler bulun. Ağaçlardan meyve toplayın mesela. Isırılmış oldu yemeğim işte. Oo, ne çok geldiniz. Eyvah. Eyvah eyvah, yediler. Gerçekten yediler. Git. Yarısını yediler resmen. Arkadaşlar paylaşmak güzeldir ama bana da biraz bıraksanız mı acaba? Hepsini yediniz çünkü sanki. Bitirebildiler mi? Bitiremediler henüz. Henüz kaybetmedim. Seviye on altıdayız. Minicik kalmış zaten yemeğimiz. Ya işte bitirdiler. Şimdi onu da yiyecekler, bitecek. Yetişemediler ona. Ama şimdi kesin kurtaramayacağız yemeği. O kadar çok geliyorlar ki resmen bir böcek ordusuyla savaşıyorum. Gerçekten bir böcek ordusuyla savaştım ama ben kazandım. on sekizinci seviyeye kadar gelebildim. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Ya bitti işte. Maalesef buraya kadardı. Ama elli beş para kazandık arkadaşlar ve bu çok iyi. Aha, bitlenmiş. Dudu, nereden kaptın bitleri? Böcekler senin üstüne mi geldi yoksa? Ya ben şimdi seni bu böceklerden kurtaracağım Dudu, bekle. Gel bakalım, nerede? Burada. Ben sana yardımcı olacağım. Biliyorum seni çok rahatsız ediyorlar.
Of, ne çoksunuz bir de ya. Gerçekten de çok fazlalar. Gel. Yetişemiyorum, o kadar çoklar ki. Az kaldı Dudu. Bitmek üzereler. Bitti galiba. Şimdi de ben sana ilaç ilaç döktüğüm zaman tamamdır Dudu, merak etme. İşte bak. Artık kaşınmayacaksın. Evimize gidebiliriz artık. Arkadaşlar, Dudu'yu bugünlük bu kadar yorduğumuz yeter. Daha sonra yine Dudu'yla oyunlar oynayacağız. Lütfen videolarımı beğenin. Kanalıma da abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.